Merhaba, bugün e, sistem analizi dersinin final ödevini vereceğim. Benim final ödevim hava durumuyla alakalı. Yani hava durumunun uygulamasını yapmam gerekiyor. Bugün onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Tanıtacağım. Buradan e, Visual Studio'ya giriyorum. İlk önce bir buradan bir çalıştıralım. Main Dart'tan çalıştıralım. Seçeneklerinde Nexus var beş X. Bu yani e, telefon emülatörü olarak. Ya da Google Pixel telefonlarından olabilir. Bunlardan bir tanesi Android on bir sürümünü desteklerken birisi onuncu sürümünü destekliyor. Ben buradan en güncel on birinkini açıyorum. Uygulamam en güncel şekilde çalışsın diye. Şu anda biraz bekliyoruz. Şu anda derliyor projemi. Evet, otomatik olarak zaten derlediği için giriyor emülatörde uygulamaya. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi girdi. Ben otomatik olarak e, İzmir seçenekte. Buradan İzmir ile alakalı e, A P I'den çekiyor veriyi. Burada bize gösteriyor siteden. Tabi hangi siteden e, çektiğini birazdan göstereceğim. Öncelikle uygulama bu. Günün gösteriyor ve konumu gösteriyor. Buradan ben otomatik olarak İzmir'i seçtim tabi. Buradan şu anda İzmir'in şeyini gösteriyor. Tabi siz buradan basarak şey yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz konumu. Buradan salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, yani bir haftanın şeyini gösteriyor. Hava durumunu gösteriyor. Böyle gördüğünüz gibi resmini koydum ben. Böyle güzel Google'dan resimlerini koydum. Buldum. Şimdi ana içeriğe geçecek olursak. Şimdi şöyle. Buradaki en önemli şey ana içerik. Bu çekme bölmesi. Buradan ilk önce e, import ediyoruz paketimizi. Tabi e, web sitesinden çekiyoruz biz buradan bilgiyi. Benim buradan hani U R L'yi gördüğünüz gibi U R L seçim bölgesinde yani. Benim seçtiğim yer e, yani site olarak Weather Data. Yani şuradan siteden size göstereyim. Collect A P, hava durumu A P olarak burası. Bu siteden ben çekiyorum.
Tabii ben buradan hani ücretli değil ücretsiz olarak kullanıyorum bir aylık. Sonra bu uygulama bir ay içerisinde kapanacak. Yani verisini çekemeyecek. Boş duracak. Bu sitede ücretsiz kullandığım için şunlara şu anlık bunlara erişebiliyorum. Gördüğünüz gibi burada zaten neyin ne olduğunu gösteriyor. Hava durumu giriniz. Hani şehrin adını. Buradan bilgileri site zaten otomatik olarak veriyor. Ben buradaki bilgileri alıyorum, kopyalıyorum ya da bunu alabilirim. Zaten iki seçenek sunmuş bana buradan site. Ben buradan bu kodu aldıktan sonra bunu buraya yapıştırıyorum şehri. Auto Horizon Header, yani e, bu şu andaki linkimizin şey A P'sinden çekecek buradan. Buradan kontrol ettirmemiz gerek ettiğimde yani kontrol ediyorum. E, buradaki A P K'm benim. Bu herkese özeldir. Bu benim ücretsiz A P K'imdir. Bunu kullanabilirim ya da farklı platformlarda da kullanabilirim. Aynı şekilde çekebilirim ben. Buradan e, kendi A P M'in kullandığı parametrelerim var. Tabi Flutter kullanarak yapıyorum ben bunu. Flutter dilini kullanıyorum. Yani yavaş yavaş yeni yeni alıştım bu dile de ben e, önceki programlar hani dilleri kullandığım için bunu pek yavaş yavaş çözüyorum yani. Şöyle uygulamaya gelecek olursak şöyle. İlk önce çıkış yapalım. Benim uygulamam bu. Ee, bu uygulamada tabii hani küçük pencereyi şey yapamadım, hani resim olarak onu beceremedim. Çünkü uygulama ya değişik oluyor ya çöküyor. Ben gene böyle klasik şekilde bıraktım. Burada görüldüğü gibi bugünün hava durumu işte yirmi sekiz santigrat, hafif yağmurlu. Yani İzmir'inki daha doğrusu. Böyle yani. Başka hani şey yok. Ben anlatabildim mi? Tamamdır, teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.